Selamlar, ben Yiğit Ahmet Budakoğlu. Arkadaşlar bu kezki alanımız eğitim. Yani istediğiniz meslekler üzerine konuşma, başarıdan sonra başarı nasıl yaparız onları geleceğim. Sonra bu detaylıca bir toplantı gibi gelecek. Şimdi arkadaşlar biz burada mesleklerimizden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar hepimizin bir mesleği var. Ki bu çocuklar, yani şimdi hepimiz bir genciz, fırıltıyız. Bu şimdi artık biz bir şeyiz. Yani bir gökyüzündeki bir yıldızız. Ve biz orada gökyüzündeki yıldızlar ve parlamayı istiyoruz. Hani istiyorsak şunu şöyle yapacağız. Şimdi bakın şimdi ben hedefim pozitif öğretmenlikte maalesef ki LGS 2005 çok kötü geldiği için yani batırdım. Buralar artık demeyeceğim. Bunları diyen izlemek istiyorsanız iki videosunu yaptım. Diğer iki videosunu izlemek istiyorsanız kanalımda var. Gelelim diğer meselemize. Şimdi arkadaşlar ben bu nasıl desem benim hedefim pozitif öğretmenlik. Ben bunları çizdim. Bakın ben bunları çizdim yani. Ben şu an bunları kenara aldım. Ben inkılap öğretmen istiyorum. Ya ortaokul ya lise. Hadi yapamasaydım YouTube'da yapabilirdim. Şu an YouTube'da yapmak isterdim. Yapabilirdim demeyeyim de yapmak isterdim diyelim. Çünkü şimdi ben bunu yapsam, yani ben şu an detaylı konuya hakimim. Ben ne de olsa 14 yaşında bir çocuğum. Yani ben sadece size burada başarılar, umarım iyisini yaparsınız demek için buradayım yani. Tek yapacağım şey bu. Ki bu videoların en çok gaza getiren, ki gaza getirenlere geleceğim. Bu mesleklerimden bir tanesi vardı. Animasyonculuk, belki bilirsiniz. Şu an yapan 3 kişiden bahsedeceğim. Sedat Kopuz, Yunus Emre Gündüz, Fikri Kereviz. Başta Fikri abi. Üçüne de buradan selamlı olsun. Ben onları çok severim. Özellikle Fikri abinin animasyonları. Yunus abinin videoları bir yaştan sonra soruyordu da Yunus abi sen sonradan yapmayınca tabii ki yani biraz sıktı. Umarım yenisini bekliyoruz. Sedat abi sen yaklaşık bir yıldır video atmıyor neredeyse. Bunlara gelelim. Bunları daha sonra geleceğim. Gelelim Fikri Kereviz'e. Abi sen güzel yaparsın. Bakın üçünüz de diyorum. Hiç eleştiri yapmıyorum burada. Üçünüz de güzel yaparsınız. Ben onların gibi mesleğim olmasını isterim. Çünkü ben burada çünkü 2 sene öncesine varıyorum. Ben 2 sene önce mesleği istiyorum. Ve benim alanım, yani alanım demeyeyim. Benim istediğim nokta dijital nokta. Yani dijital mesleklerden bir şey isterim. Çünkü şu anki yaptığım meslek dijital meslek. Ki ben de bunu severim yani. Ben 2 sene öncesinde kapalı bir çocuktum yani. Ben neredeyse kimseyle konuşmayan, yani çok böyle daha sonra seveceğim bir çocuk oldum. Ki böyle seven değilim, sokağa çıkan değilim, asosyalleşmeyi seven çok insanlardan değilim. Yani ben sadece rahat olmayı, böyle kafama göre istediğim gibi zamanı yapmayı, eğitimle çalışmayı onları severim yani. Benim alanım normalde o. Maalesef ki ben bunu yapmaya çalıştıktan sonra malum ailelerimiz karşı çıktı ki benim ailem bayağı bir karşı çıktı. Yapmayacaksın, etmeyeceksin hesabı. Böyle sonra da ben vazgeçtim ama daha sonra da yine geri döndüm mesleğe. Yani mesleğe demeyelim de istediğim mesleğe geri döndüm diyelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bunun iki parçasını çekmeyi düşünüyorum.